Merhaba, ben Eda. Bugün insanlık tarihinin en derin ve karmaşık sorularından birini ele alacağız. Ölümün amacı ne? Evrimsel açıdan bakıldığında ölüm doğal seçilim sürecinin bir parçasıdır. Bu süreç, türlerin çevrelerine en iyi uyum sağlayan bireylerin hayatta kalmasını ve genlerini bir sonraki nesile aktarmasını sağlar. Ölüm, eski ve hastalıklı bireylerin yerini genç ve sağlıklı bireylere bırakması için bir mekanizmadır. Doğal seçilim teorisi, Charles Darwin tarafından geliştirilmiştir ve biyolojik evrimin temelini oluşturur. Bu teoriye göre çevresel koşullara en iyi uyum sağlayan bireyler hayatta kalır ve üreyerek genlerini bir sonraki nesle aktarır. Bu süreçte ölüm kaçınılmaz bir rol oynar çünkü kaynaklar sınırlıdır ve sürekli bir yenilenme ve uyum süreci gerektirir. Örneğin aslanlar yaşlandıkça avlanma yetenekleri zayıflar ve bu da genç aslanlara avlanma ve üreme fırsatı verir. Filozoflar, ölümün anlamını ve amacını anlamak için yüzyıllardır kafa yormaktadır. Platon, ölümün ruhun beden hapishanesinden kurtulması olduğunu savunurken, Epikür, ölümden korkmamamız gerektiğini çünkü ölümün bizim deneyimleyemeyeceğimiz bir durum olduğunu belirtmiştir. Modern felsefede ise Heidegger, ölümün varoluşumuzun anlamını daha derinlemesine kavramamıza yardımcı olduğunu ileri sürmüştür. Platon'a göre beden, ruhun geçici bir yuvasıdır ve ölüm, ruhun gerçek özgürlüğüne kavuştuğu andır. Bu, ruhun ölümsüzlüğüne ve başka bir alemde varlığını sürdürdüğüne dair inançları destekler. Epikür ise daha materyalist bir bakış açısıyla ölümün bilincin sonu olduğunu ve bu nedenle ölümden korkmanın anlamsız olduğunu savunur. Heidegger ise ölümün kaçınılmazlığına odaklanır ve bireyin bu gerçekliği kabul ederek daha otantik bir yaşam sürebileceğini ileri sürer. Ona göre ölüm farkındalığı hayatımızın her anının değerini anlamamıza yardımcı olur. Dünya genelindeki birçok din ve spiritüel öğreti, ölümün ardından gelen bir yaşamın varlığına inanır. Bu inanç sistemleri, ölümün fiziksel varlığımızın sonu olmadığını, ruhun ya da bilincin başka bir boyuta geçiş yaptığını savunur. Bu perspektif, ölüm korkusunu azaltarak yaşamı daha anlamlı kılmayı amaçlar. İslam, Hristiyanlık, Hinduizm ve Budizm gibi büyük dinler, ölümden sonra bir yaşamın varlığına inanır. İslam ve Hristiyanlık, ölümden sonra cennet ve cehennem kavramları ile iyi ve kötü davranışların sonuçlarına odaklanır. Hinduizm ve Budizm ise reenkarnasyon kavramını benimser. Yani ruhun yeniden doğuş döngüsü. Bu inançlar bireylerin ölüm korkusunu hafifletir ve yaşamlarını ahlaki ve etik değerler çerçevesinde sürdürmelerini teşvik eder. Bilim insanları ölümün biyolojik bir süreç olduğunu ve hücrelerin zamanla bozulması ve işlevini yitirmesi sonucunda gerçekleştiğini açıklar.
Tıbbi açıdan ölüm süreci hakkında daha fazla bilgi edinmek, yaşam süresini uzatmak ve yaşlanma karşıtı tedaviler geliştirmek için önemlidir. Ancak ölüm kaçınılmazdır ve bu sürecin doğal bir parçasıdır. Hücreler zamanla genetik hasar biriktirir ve bu da yaşlanma ve hastalıklarla sonuçlanır. Apoptoz olarak bilinen programlı hücre ölümü, vücudun sağlıklı kalmasını sağlayan bir mekanizmadır. Ancak yaşlanma süreciyle birlikte bu mekanizma da bozulabilir ve hastalıklara yol açabilir. Tıp alanındaki ilerlemeler, yaşam süresini uzatmaya yönelik çalışmaları içermektedir. Gen terapileri, kök hücre tedavileri ve yaşlanma karşıtı ilaçlar bu alandaki önemli gelişmelerdir. Ancak her ne kadar bu süreçler geciktirilebilse de ölüm kaçınılmaz bir gerçektir. Ölüm sadece bireysel bir olay değil, aynı zamanda toplumsal bir olgudur. Kişisel düzeyde sevdiklerimizin kaybı büyük bir yas ve boşluk yaratır. Ancak toplumsal düzeyde ölüm ritüelleri ve anma törenleri bireylerin yas sürecini paylaşarak desteklenmesini sağlar. Ölüm, hayatın değerini anlamamıza ve anılarımızı daha derinlemesine yaşamamıza yardımcı olur. Cenaze törenleri ve anma ritüelleri farklı kültürlerde farklı şekillerde gerçekleştirilir. Örneğin, bazı kültürlerde cenazeler sessiz ve saygılı bir şekilde yapılırken, bazı kültürlerde ise müzik ve dans ile kutlanır. Bu ritüeller, kaybın yasını tutmanın ve toplumsal destek sağlamanın önemli bir yoludur. Ayrıca ölüm üzerine düşünmek ve konuşmak, yaşamın anlamını daha derinlemesine kavramamıza yardımcı olabilir. Anılarımızı paylaşmak, kaybettiğimiz kişilerin yaşamlarını onurlandırmak ve onların mirasını devam ettirmek için bir yoldur. Ölümün amacı nedir? Belki de bu sorunun kesin bir cevabı yoktur. Ancak ölümün varlığı, yaşamın kıymetini anlamamıza, her anı dolu dolu yaşamamıza ve sevdiklerimizle geçirdiğimiz zamanın değerini bilmemize yardımcı olur. Ölüm, yaşamın doğal bir parçasıdır ve bu denge varoluşumuzun anlamını derinleştirir.